Merhaba değerli izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için muhteşem bir video paylaşacağım. Oyuncu Özge Yağız ve Gökberk Demirci'den harika görüntüler geldi. Sevgili takipçilerimiz, sosyal medyada gündem olan oyuncumuz Özge Yağız ve Gökberk Demirci'den harika paylaşımlar, göz alıcı görüntüler geldikçe sizlere sunmaya devam edeceğiz. Özge ve Gökberk çiftinin aşk kareleri sizler için kanalımda.